İhraç talebiyle disipline sevk edilen teğmenlerin dosyası on altı Ocak iki bin yirmi beşte yapılacak Yüksek Disiplin Kurulu'nda görüşülecek. E, teğmenlere bu tebliğ edildi. Anladığımız kadarıyla artık böyle ilişkiler, e, ilişkilerini kesmeye doğru gidiyoruz. E, ne olmuştu? otuz Ağustos Kara Harp Okulu mezuniyet töreninin ardından e, teğmenler e, kılıç çatma töreni düzenlemiş ve Mustafa Kemal'in askerleri sloganları atmışlardı. Bu çok büyük bir tehdit sayıldı. Bugün de işler buraya geldi. Ne diyorsun Figen?
Başka meselemiz kalmadı ya. Hakikaten ihraç edelim şu teğmenleri. Oh! Oh! Ülkeye huzur gelecek. Yani ülkenin bütün dertleri, sorunları, hukuksuzluk, adaletsizlik, vicdansızlık, yoksulluk, eşitsizlik, ayrımcılık hepsi bitecek. Tek derdimiz var. Bu, bu, yani başka hiç suç yok bu ülkede işlenmiş. Teğmenler en büyük suçu işlediler. Değil mi? Tahliye edilenlere ne diyeceğiz şimdi, IŞİD'liler vesaire habire bir iki bir iki tahliye edilip duruyorlar. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. O bir, bir dolu limanlardan gelen giden işte en son Mersin'deki olaylar falan. Onlar böyle sakinlikle geçiriliyor. Ama teğmenler en büyük suç işlediler. En büyük günahı işlediler. Öyle mi? Ne yaptılar? Ne yaptılar? Ödül töreni bitti, resmi törenler bitti. Kendi aralarında, kendi formasyonlarına uygun e, ve bu ülkenin kurucusunun adını anarak bir e, klasik bir gösteri yaptılar. Resmi törenler bittikten sonra. Ya, in, ya ne olur ya, bırakın artık şunu Allah aşkına, şunu bu, yani bir şekilde bizi şaşırtın. Gerçekten bu sefer şaşırtın. Soruşturmayı açtınız, ettiniz, belki görün, edin ama sonun şuna ihraç gerek yok diye bir karar verin. Bu Türkiye'deki insanlar bunu bir duysun, bizi şaşırtın. Bunu bekliyorum ben. Başka bir şey demiyorum. Ha bizi şaşırtmazsanız zaten Türkiye'nin zıplamasını istemiyorsunuz. Yani kemikler yerlerini tutsunlar. Hiçbir taraf bir adım zıplamasın, aydınlanmasın. Herkes aynı tarafta, camiciler, kışlacılar karşı karşıya gelsinler. Uzlaşı sağlanmasın. Bu ülke insanları huzur bulmasın. Ya biz bir arada yaşayabiliriz, biz uzlaşabiliriz ama bir düşün bu yakamızdan. Bu işi bir rahat bırakın. Ben bunu diyorum. Şaşırtırlar belki bizi. Erk. Belki benim sesimi duyarlar.
Yok.
Şaşırtın bizi. İhraç yapılmasına yer olmadığına karar verin.
Figen, şaşırtacak olsalar da IŞİD'çilerden söz ettin. Aslında kim kimin askeri bu noktada ortaya çıkıyor. Askerlik ne şekilde, ne üzerinden değerlendiriliyor? Milli ordular nasıl oluşturuluyor? Bu çok ortada. Dolayısıyla buradan da hani bu iş çok normal Türkiye'de. Türkiye'de herkes taraf aslında da bir o son noktayı söyleyemiyorlar. Yani son noktayı söylese herkes rahatlayacak Türkiye'de. Bizim tarafımız bu. Biz buna net olarak karşıyız e, desek tamamen saflar belli olacak ama kimse o henüz e, cüreti e, gösterme e, fırsatı bulmadı. Ya da e, bu cüret gösteriliyor da biz anlamakta e, çok alıngan değiliz. Anlamakta biraz zorlanıyoruz. Suriye'deki son gelişmeler yine hamaset üzerinden ama başka bir şey oluyor. Yani e, bir e, savaş iklimi düşünün, bir çatışma. Haritanın renginin e, değişmesi ortamını düşünün. Fakat buradan da net bilgi alınamıyor. Net bilgi alınsa da e, bu e, ya tekzip ediliyor ya vatan haini olarak değer kazanıyor. Ama Kürtler söylüyorlar ki Minbiç'te biz saldırıya geçtik ve e, Suriye muhalif ordusunun aldığı yerleri tekrar geri aldık. Ne yapacağız şimdi peki burada? Hani bu bu e, bilgide, bu somut bilgide Tişrin Barajı işte günlerdir, on altı gündür geçilemiyor. Suriye muhalif ordusu anladığımız kadarıyla, bir kere daha anladığımız kadarıyla çok donanımlı bir ordu değil. H T Ş ile e, bütünleşme yolları aranıyor filan. Ama e, Suriye'de e, bu çatışma, savaş, e, haritalar üzerinden renklerin değiştirilmesi ortamı e, devam ediyor anladığımız kadarıyla. Fakat gerçek bilgi, gerçek bilgi Türkiye'ye haram. Bunu da ifade edelim.
Algı lazım. Algı candır. Gerisi teferruattır.
Aynen böyle.
Evet. Peki bugün açıklama yaptı Suriye geçici hükümeti, dedi ki bütün silahlı gruplar dağıttı. Yani o kendi altındakileri kastediyor herhalde. Diğerlerini Suriye Milli Ordusu falan kastedilmiyor. Öyle mi?
E, ben e, şöyle e, açıklama yaptı. Yani e, içimizde, altımızda beraber çalışabilecek gruplar silahlarını bırakacak dedi. Fakat bunu söylerken tabii burada e, Y P G'ye aslında e, bir mesaj veriliyor anladığımız kadarıyla. Çünkü eninde sonunda Suriye Muhalif Ordusu, H T Ş aralarında çok ufak geçirgenlikler var. Yani hani e, bir kol mesafesinde bunlar. Zaman zaman biri birinden daha kol mesafesinde oluyor, biraz daha radikal oluyor filan. Onların böyle tabii ki alan, e, çetrefilli bir alan. Aralarında kavgalar, çatışmalar da oldu. Ancak özde bir selefi ruh var Suriye içerisinde. Kürtlerin temsil ettiği bir durum var. E, bir de tabii e, seküler bölgelerde temsil edilen mesele var. Ama anladığımız kadarıyla e, bugün itibariyle hani herkes silah bırakıyor, siz de silah bırakın diye Y P G'ye bir mesaj veriliyor. E, Türkiye'nin sürekli verdiği gibi.
Evet, yani şimdi şöyle bir şey, bu insanlar bir ülkesi var. Yani her, eee, insanlar bir takım ülkeler içinde yaşıyor, sınırlar var, coğrafyalar var. Kürtler de, Suriyeli Kürtler de o ülkenin sahipleriler. Yani o ülkede yaşayan insan grupları. Şimdi yok sayamazsınız değil mi? Onlar da işte bu Selefiler vesaire mücadele ettiği gibi onlar da yıllardır mücadele ediyorlar. İşte on üç yıl mıdır nedir o kadar süredir. Onlar da burada sürekli bir savaş halinde, bir mücadele halindeler. Ee, yani Amerika'nın e, orada müttefikim dediği, vazgeçmeyeceğim dediği yapı durumundalar. Ee, zannediyorum toprakların yüzde otuzu ya da yüzde kırkı e, gibi bir alanı da e, kendi denetimleri altında. Bu da ciddi bir e, rakam, yani ciddi bir metrekare. Bu anlamda yok olsunlar, gitsinler, yaptıkları bir mücadeleyi bıraksınlar demek e, onlar tarafından kabul görmüyor. E, bizim tarafımızdan baktığında da e, işte biz orada şey istemiyoruz, sınırımızda güvenli bölge istiyoruz, terörist bir yapı istemiyoruz diyorlar.
Ama bir de petrol kuyuları da petrol kuyuları da istiyoruz anladığımız kadarıyla.
Terörist olarak
Çünkü hani e, bir Kürt fobisi var elbette ama e, ikincisi de Suriye'deki alan paylaşımı ekonomi üzerinden gidiyor ve bizimkiler de bunu çok net ifade ediyorlar. Yani Y P G'nin elinde petrol kuyuları var e, ifadelerini kullanıyorlar.
var. Amerika da ifade ediyor bunu. Amerika da ifade ediyor.
Evet.
Amerika kullandığı kartlardan birisi yaptırım, ikisi ikincisi petrol kuyuları. Ve Amerika'da şöyle bir yerleşik kabul var. Yani Suriye'nin ekonomik inşasında öncül rolü A B D'nin oynayacağına dair bir fikir birliği var. Şimdi burada e, Türkiye ve A B D, NATO müttefiki, aynı taraftalar. Bu uzlaşıyı Kürt meselesi konusunda da sağlamaları gerekiyor. Eğer ekonomik inşada da birlikte hareket edeceklerse. Yoksa e, A B D bundan vazgeçecek mi hiç zannetmiyorum. Yani bir cihadist yapıya dönüşmesi endişesiyle de vazgeçmeyecektir Suriye'den. Elini kolunu hemen çekmeyecektir. Zaten İsrail orada. İkincisi dediğim gibi yaptırımlar meselesi anahtar A B D'nin elinde. E, üçüncüsü petrol kuyuları. Şimdi böyle bir gerçeklik var. Tamam, H T Ş ile yakınlığımız, yani e, Ahmet El Şara ile yakın olduğumuz konusunda e, fikir ayrılığı yok. Elbette bu kabul ediliyor ama Ahmet El Şara bizim bizden daha fazla A B D ve İsrail'e yakın olabilir mi? E, bunu da göreceğiz. Yani ben çok öyle e, tercih noktasına geldiğinde kimi tercih edecek, Türkiye'yi mi tercih edecek e, bilemiyorum. Yani ben orada biraz mesafeli durmak gerektiğini düşünenlerdenim. E, söylediklerini eyleme geçirme konusunda samimi olup olmadığı her attığı adımda test edilecek durumda. Bunu kendisi de biliyor Ahmet El-Şara. Bu burada bir e, gaflet anında yaşanacak sıkıntıda Türkiye tamamen Suriye'deki yapıyı koruyup kollayıp gözetecek durumda değil. Yani İsrail, A B D ve Kürt yapısı oradayken. Dolayısıyla burada takip anına kadar iyi gözleyip izlemek lazım.
Dolayısıyla burada
Yani Dışişleri Bakanı ile yakın pozlar verebilir. Erdoğan Emevi'de camiinde namaz kılabilir. İşte ilk büyükelçiliği biz açtık. İstihbarat Başkanımız öyle ibadet ederken fotoğraflar verdi vesaire. Hepsi hoş. Ama iş ekonomiye geldiğinde kartlar dağıtılırken Türkiye bu Kürt meselesindeki tansiyonu düşürürken ne yapacak? Hakan Fidan'ın son açıklamalarına göre bunu H T Ş'ye bırakıyor. Yani Kürt Suriye hükümeti buradaki sıkıntıyı çözecektir, çatışmayı çözecektir diyor. E, çözmezse, e, çözmezse valla benim gördüğüm e, işte Mazlum Abdi deniyor galiba ismine. O güvenli bölge konusunda A B D denetiminde oluşturulsun deniyor. Türkiye'yle anlaşma sağlanırsa Suriyeli olmayan Kürtler buradan gidebilir deniyor. Deniyor yani Suriyeli olmayan Kürtler P K K'lar nezdinde. Böyle bir uzlaşı iklimi yakalanır mı yakalanmaz mı bunu göreceğiz. Yani o anahtar hakikaten Türkiye'nin anahtarı barış, istikrar için sükunetle iş gören bir anahtar mı? Hamaset veya böbürlenmeyle e, bir kaotik, bir e, karanlık duruma açılacak bir anahtar mı? Ben bunu göreceğimizi düşünüyorum. İkisinden hangisini tercih eder bizim siyasi iktidar? İzleyip yaşayıp göreceğiz.